Yavruları ne kadar güzel ama ya.
Evet, fıstığın yavruları maşallah çok güzeller.
Şu benim üstüme nereden bulmuştun fıstığı?
Hepsine çok güzel bakıyor. Onu ben sokaktan aldım.
Ha, ama çok tatlı.
Evet. Evet, o da seni seviyor. Sen şimdi şey yap. Yavrulara süt emzirmesi lazım. Yavruların yanına götür, tamam mı?
Tamam.
İçeride kulübesinin içine koy.
Hadi gel fıstık, seni yavrulara bırakalım. Bırakalım. Bırakalım gel.
Gel şu kapıyı aç.
Uygar sen de ablana yardım et hadi Ömer. Hadi geçin.
Gelin bakalım abi.
Fıstığın yavrularını süt içmesi lazımmış. Fıstık süt içecek.
Evet.
Hadi geçin.
Geçin içeriye. Ben de keçilere bir bakayım. Gelin.
Hadi Tayfun abi sen nereye gidiyorsun?
Keçilere bakacağım bir.
Keçilere bakacaksın. Tamam hadi Damla. Nerede fıstığın yavruları nerede?
Hemen o içeri girin, orada kulübenin içine bakın.
Hadi gel baba.
Hadi kulübenin içine. Hadi geçin.
Kulübenin içine koyun oraya.
Baba baba benim harika bir planım, planım var. İlk Tayfun abi buraya gelmedi.
Ne oldu? Nasıl? Ne oldu ki?
Bunu emzirecek dedik ya.
Tamam.
Ben bunu emzittirmeyeceğim. Tayfun abiye kışkırtma yapacağım. Bunu gidip saklayacağım fıstığı.
Kızım çok sinirlenir. Köpeklerini çok seviyor.
Bana ne?
Uygar sen ne diyorsun?
Şurada bir tane boş kulübe vardı. Oraya mı saklasam?
Kızım çok sinirlenir.
Ama siz sakın çaktırmayacaksınız. Tamam.
Kızım ama bak çok sinirlenir. Bağırır buraları, yıkar ortalığı.
Şuradan bir yavrularını göster.
Tayfun abi bir köpeğine bile çok değer veriyor.
Yavrularını göster. Bak Damla çok sinirlenir. Bak ben sana söylüyorum.
Göster göster köpeklerini göster.
Yavrular burada. Sen şimdi bunu mu saklayacaksın?
Arkadaşlar.
Annesini mi saklayacaksın?
Evet annesini saklayacağım ama sonra sinirlenecek.
E sana içeri koy dedi ya Damlacığım.
Bana ne bana ne?
Kız, kız bak çok sinirlenir Damlacığım.
Baba bakayım Tayfun abi yapayım.
Damlacığım çok sinirlenir. Önce bak nerede o?
Aa, baba ben tamam tamam arkası dönük.
Tayfun nerede? Arkası dönük.
Baba ben Tayfun abimin yanına gittim.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Tamam sen oyala, sen oyala. Damla çabuk sakla. Damla çabuk sakla dur.
Aç baba açamadım.
Kapı öyle açılmıyor. Dur bekle, kapı öyle açılmıyor dur. Bekle. Bekle dur. Bu kapıyı açmamız lazım Tayfun görmeden. Damla sen ne işlere kalkıştın?
O tarafa doğru açılıyor, o tarafa.
Sen ne işlere kalkıştın? Damla görecek, Damla görecek. Bak çok yanlış işlere kalkışıyorsun Damlacığım ya.
Baba açtım açtım hadi.
Tamam sen bilesin Damla. Ben riske girmiyorum.
Bak boş kulübe şurasıydı işte.
Kapıya takıldım, yürü. Hayır bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa o zaman. Gel bu tarafa gel, gel, gel. Gel çabuk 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 çabuk. Şuraya sakla, şuraya sakla. Çabuk sakla, çabuk sakla.
Tayfun abi arkası dönük hala.
Çabuk sakla, çabuk sakla, çabuk sakla.
Gel gel.
Çabuk sakla. Kapat kapıyı da, kapıyı da kapat.
Şimdi fıstık sen burada dur tamam mı fıstık?
Tamam. Şimdi Tayfun abine ne diyeceksin onu merak ediyorum.
Gel sen.
Ne diyeceksin Tayfun abine?
Tamam fıstık orada kalsın.
Damlacığım ne diyeceksin Tayfun abine?
Gel.
Damlacığım ne diyeceksin Tayfun abine?
Ben diyeceğim şey tamam sen gel.
Damla bak arkası dönük yine.
Ama sen nereden geliyorsun?
Fıstığı yavru şey yavrularına bıraktım da ben de bir yere gittim.
Nasıl emziriyor mu yavrularına?
Ha dedeye gittim, dedeyi sevdim.
Dedeyi mi sevdin?
Hı hı.
Ne yaptı yavrularına? Gel bir bakalım bakalım ona.
Gel bakalım.
Ha?
Hadi bakalım. Bakalım.
İlgileniyor değil mi onlarla?
İlgileniyor, ilgileniyor.
Su verdin mi ona?
Su vermedim, sen ver istersen.
Ama niye vermedin ki suyunu ona?
Gel bakalım.
Dur bakalım bakayım. <laughs>
Damla çok kötü bir iş yaptın. Tayfun.
Hani nerede fıstığın?
Orada.
Yok burada.
Fıstık. Fıstık nerede?
Kızım buraya koydun ya.
Koydun mu buraya, koymadın mı sen?
Bir arasak mı? Fıstık yok.
Nereye koydun fıstığı?
Kızım kapısını kapattıysan nasıl çıkacak buradan? Sen iyi misin ya?
Baba kapısı böyleydi. Tam da kapamadım aslında.
E nereye gitti? Yavrularını emzirmesi lazım.
Ya nereye gitti köpek? Yavruları emzirmesi gerekiyor bunun.
Fıstık nerede?
Geç bakayım şuraları gezin bakayım.
Fıstık yok.
Dışarı mı çıktı? Koydun değil mi, eminsin bak.
Hadi gel Tayfun abi.
Bak Damla, Tayfun abi köpeklere çok değer veriyor. Bak.
Nereye gitti? Onu bul bak çabuk bana bak.
Şakanın şeyi yok.
Sana emanet ettim onu.
Ama ben yapmadım. Sen dedin ki bana koy dedi, ben de koydum.
Dede gel buraya. Dede gel. Şimdi bak onu hemen bul bana bak.
Nerede bu fıstık ya?
Fıstık.
Hemen bul onu bana bak. Çok kızarım sonra.
Nereye gitti bu?
Nerede yok?
Damla nerede?
Baba
Bakın şu etrafa bak.
Ya emin misin Damlacığım?
ben koydum.
Ya.
Dam Damlacığım.
Ya fıstık.
Abicim yok burada bak. Doğru söyle. Koydun mu koymadın mı?
Koydum koydum.
Hani o zaman?
Şuraya mı baksak?
Fıstık.
Ya Damlacığım bak.
Güvenlik olmaz.
Damlacığım koydun değil mi yerine?
Koydum.
Ya yok buralarda da.
Damlacığım birazdan çok sinirlenecek. Bak bir... Ya.
Koydum ben.
Hani abicim yok hiçbir yerde bak. Hani?
Ya Tayfun abi var.
Bağırsanıza.
Bul diyorum şunu sana bana bul.
Ben yapmadım, sen koydun.
Abicim koyduysan orada olur köpek. Bak yavrularına bakacak diyorum sana.
Ya bak şimdi.
Çabuk bul onu bana.
E emmesi lazım değil mi?
He?
Emmesi lazım değil mi?
Evet.
E nasıl yani, ne oldu şimdi?
Dışarı mı kaçırdın köpeği? Gel bakayım.
Fıstık.
Ya.
Ha geldi ya, buradaymış işte. Dışarı mı kaçırdın onu sen?
Ya Dam.
Dedi. Dedi.
Damlacığım. Yani yaptığın işi de doğru yapamıyorsun yani. Yaptığın işi de doğru yapamıyorsun. İtiraf et.
Çağırınca geldi.
İtiraf et. İtiraf et. İtiraf.
Ben mi kaçmış?
Sen,
İtiraf et Damla.
Ben ablamdan zaten
sen,
Damla itiraf et.
şüpheleniyordum.
sen onu dışarı mı saldın?
Evet.
Damla itiraf et.
Hayır.
Saklamış.
Abicim niye dışarı salıyorsun köpeği sen?
Damlacığım itiraf et.
Sana dedim ki hayvan sütü emzirecek yavrularına.
Damla itiraf et.
Bak çok kızdırıyorsun beni. Bir daha öyle bir şey görmeyeceğim bak.
Ne yaptı biliyor musun Tayfun?
Ne yaptı?
Söyleme.
<laughs> Damla, Damla köpeği aldı.
Ne yaptı? He.
Gitti oraya kilitledi.
He.
Güya senden saklayacaktı. Köpeğin de kapısını güzel kapatamamış. Köpek çıktı geldi.
Öyle mi?
Evet.
Ben zaten
O zaman şimdi ben de ondan intikam alayım.
Ne yapacaksın?
Dede gel.
Aha. Aha.
Nerede dede?
Hayır.
Gel dedeye parçalatacağım seni.
<laughs> Dede.
Dede gel. Dede tut bunu. Dede çabuk.
Dede kovaladı.
Dede yakala bunu. Dede yakala bunu gel. Çabuk dede.
<laughs>
Yakala bunu. Çabuk onu.
Damla bir şey yapmaz.
Yakala bunu. Hadi. He öyle olmaz şaka. Şaka böyle olur şaka.
<laughs> Sen
Dede.
Dede kap bunu çabuk.
şimdi Tayfun abine nasıl kışkırtma yaptın? Uygar yaptığı doğru mu?
Isırayım şimdi seni.
Hayır.
Kışkırtma yaptı şimdi Tayfun abisine. Nasıl olacak bu iş?
Gel dede çabuk bunu gel ısır çabuk.
Damla dikkat et. Şimdi ma- neydi adı? Mara mıydı?
Marlo.
Marla marla.
Marla. Marla ısırmasın seni.
Marla. Bak dur Marla'yı saldırtayım mı ona?
Ya.
Kime? <laughs> Damla'ya mı?
Saldırtayım. Saldırtayım ısırsın onu. Öyle şakalar bir daha yapmayın abicim bak duydun mu?
Ya işte. Bak Tayfun abin hiç sevmez böyle şeyler Damla.
Bir daha sakın öyle bir şaka yapma bak.
Sakın.
Fıstığı bulamazsan bu sefer seni bak köpeklere
O zaman ne yapıyoruz? Pitbull Ailesi T V'ye abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Saygı ve selamlar olsun. Teşekkür ediyoruz.
Videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi dayak kızağına geldik. Burada açmak istedik.
Arkadaşlar burası çok eğlenceli.
Arkadaşlar Uygar babamla ben, Ömer de benle binecek dayak kızağına.
Eğlencesine
Burada bekliyoruz.
Evet Damlacığım.
Arkadaşlar.
Şöyle gösterelim arkadaşlar dağ kızaklarını.
Kim bilir belki korkutucu olacak, belki heyecanlı olacak.
Ben çok korkuyorum.
Kim bilir yani.
Bilmesem mi?
Hadi bakalım göreceğiz.
Ay ben korkuyorum. Beni tut.
Uygar heyecanlı mısın?
Beni tut.
Uygar heyecanlı mısın?
Ben sana bineceğim.
Evet.
Arkadaşlar ben kemer takmasam da olur.
Sen de Damla ablanla biniyorsun.
Ben her türlü giderim yani.
Aa, telefon mesela.
Korkmuyorum. Telefon kullan.
Telefon arkadaşlar şimdi dağ kızağına indik ama dağ kızağında telefonu çıkartıp video çekmek yasakmış. O yüzden biz de şimdi ağaç parkuruna geldik. Ağaç parkurunda biraz oynayacağız.
Evet. Ama ilk kata gidelim.
Evet.
Oradan at binmeye de gidelim. Bugün dolu dolu geçirelim o zaman çocuklar, değil mi? Bugün dolu dolu geçirelim bugünü.
Evet.
Şimdi daha arkadaşlar gideceğimiz bir yer daha var.
Arkadaşlar
Hadi.
Tamam o zaman bakalım.
burası da ikinci bir şey değil mi?
Nelerle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Size bayağı bir jeton yükledim.
Buradan mı giriliyor baba? Burası bizim mi parkurumuz ya?
Bilmiyorum, devam edelim bakalım. Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Pony park.
İlk defa geldik.
Pony parkuru.
Hadi yürüyün. Gidiyoruz. Daha nelerle karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz bakalım.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu böyle bir ağaç parkuruna geldik. Daha demin size söylediğim gibi.
Biz de izleyeceğiz, bizi almıyorlar.
Benim e, ağaç parkurum bir buçuk saat sürecekmiş arkadaşlar. Ama Uygar'la Ömer'i alamadılar.
Çünkü izin vermiyor.
Çünkü hani şöyle Uygar'la Ömer için iki parkur oluyor. İki parkurda on dakika sürdüğü için boşuna para vermedik. Ben çok korkuyorum.
Aşağı Damla ayakta durmayı beceremiyor.
Ayakkabılarım tam uyuyor ha.
Baba kolaysa gel yap.
Ayakkabıları tam şey uyuyor bak.
Damla ne yapıyorsun kızım?
Ne yapıyorum ki baba?
Yalnız ayakkabıların o çökük yerleri tam tahtalara oturuyor.
Evet. <laughs> Hadi Damlacığım devam et. Göreyim seni. Keçilere de bir selam ver Damla.
Keçiler selam.
Peşine selam verecek durumda mıyım baba sence?
Hadi bakalım göreceğiz.
Keçiler selam. Orada da abla ablam yandı.
Hadi Damlacığım yürü.
Yan.
Ben burada nasıl yürüyeyim?
İpe basacaksın ha. <laughs> Ayağının altında ip var bak burada. Hadi devam et.
Oy ablam iplerde de yürürmüş maymun gibi.
Parkuru sen istedin Damlacığım. Devam et. Bakalım daha daha zor yerlere geleceksin.
Maymun gibi. Oy maymun ablam.
Biraz sonra biz sana aşağıdan bakacağız. Yükseklerde gezeceksin. Hadi bakalım.
Maymun ablam nerede?
Daha bu başlangıcı birinci parkurdasın. Neydi birinci parkurun adı Uygar'cığım biliyor musun?
Kanarya.
Kanarya parkuru. Evet hadi.
Kanarya parkuru diye biliyorum. Çünkü orada Kanarya yazıyor. Birinci parkur yazıyor. Şu an birinci parkurdalar.
Evet hadi Damlacığım yürü.
İkinciye, ikinciye gelecekler. En son galiba şu an benim kafamdan geçecekler.
Evet hadi.
Buraya mı geçiyorum?
Evet devam et. Devam et.
Baba.
Tatlılar, tatlılar korktu.
Ya düşersem?
Düşmezsin.
Tatlılar hareketli. Dikkatli ol. Kaygan. Kaygan.
Düşme testi edeceksen şimdi.
Alçakken test edelim.
Zor. Çok zor.
Basit de zor da. İkisi birlikte.
Hadi Damlacığım.
Ah, alışmaya başladım.
Evet devam et devam et. Arkadan gelenler var, devam et.
Güzel seni.
Abla şu an neredeyse.
Lolli'deyiz sanki. Teker teker. Buraya mı geçtim?
Hadi baba gel biraz daha buralara gidelim.
Burada nasıl gideceğim?
Böyle. Ablamı buradan izleyelim. O Aa, buradan, buradan şimdi buraya bas, buraya basacaksın.
Biraz sonra ablana yetişemeyeceğiz. Evet hadi Damlacığım. Hızlı hızlı hızlı.
Sonra yanlardan geçeceksin.
Bak.
Baba. Baba.
Şimdi sağdan.
Bak.
Şimdi sağdan öyle.
<laughs>
Burada kesin zorlandım.
Gülüyorsun ben burada.
İster sağlı sollu.
Bak daha bu başlangıç. Birinci etabı tamamlamadın. Daha kaç tane etap var ve zorları, zorları var.
Baba.
Şunu da alman lazım ha. Sağlı sollu, sağlı sollu gitmen lazım.
Devam et.
Başım dönüyor.
Devam et, devam et hadi.
Öyle gidebilirsin. İstersen istersen şöyle şöyle yan yan gidebilirsin.
Hadi biraz fark aç hadi, hızlı git. Hızlı git, hızlı hadi. Arkandan çok gelen var. Fark aç hadi biraz. Hızlı.
Hadi çık çık ben ablanın kafası.
Hadi şimdi yükselecek parkurlar bak. Daha yükseklere gideceksin.
Hello. Hello my friend. Hala, ben de Aylin'in olduğu yerde
Devam, devam hadi.
Çok korkuyorum.
sinirlendim.
Devam.
Aylin güzel gidiyor. Oho, daha birinci sezondan abla. Oho.
Film mi bu birinci sezon?
Hadi.
Sayılır.
Süpersin hadi.
Abla burada ineceksin ha.
Süper miyim baba?
Evet.
Abla burada ineceksin.
Evet hadi.
Burada inmesini, burada ineceksin.
Daha önünde zipline var. Hadi bakalım göreceğiz.
Hala. Bence orada çok fena zorlandı.
Devam, devam, devam.
Ben de
Devam.
Çok kolay.
şuradan bilsem dedim.
Evet orası kolay. Devam et. Düşmeni çok istiyorum biliyor musun? Düşüp askıda kalmanı istiyorum. Yere düşmeyeceksin sonuçta.
Ben de abla bittik senin parkurunu. Yo daha ikinci
Merak ediyorum havada nasıl asılı kalacağını. Evet hadi. Hadi hadi.
Altıncı şurada bak.
Hadi Damla çok yavaşsın kızım ya.
Altıncı parkur şurada.
Damla çok yavaşsın. Damlacığım çok yavaşsın hadi.
Fark et abla biraz.
Ha kendini salacaksın mı orada?
Baba.
<laughs> Kendini salacaksın mı orada?
Baba ben yapamam.
Orada öyle bir şey yapmayacaksın ki zaten Damlacığım. Orada öyle bir şey yapmayacaksın ki zaten.
Böyle mi?
Hayır iplerden tut ilerle.
Hayır hayır bak gel.
Damlacığım yürüyeceksin.
Hayır.
Yürüyeceksin.
Böyle mi?
Damlacığım yürüyeceksin. İplerden tutup yürüyeceksin. Ne yapıyorsun?
Yürüyemem ben burada.
Yürüyeceksin.
Gel. Korkma gel.
Hadi. Hadi göreyim seni. Damla niye bekliyorsun kızım hadi.
Burada ilk sen geçmek ister misin?
Hayır nasıl geçecek? Geçemez zaten hadi.
İlk sen geç.
Damlacığım geçsene. Geçemez. Çıkaramazsın. Ne yapıyorsun?
Baba.
Abla hadi ya öyle.
Damla yürüsene kızım. Niye korkuyorsun?
Yürüyecek miyim?
Evet yürüyeceksin. Neyi bekliyorsun?
Bu da yürüyeceksin ki. Zaten bitti bitti bak.
Zaten düşmüyorsun. Hadi.
Üçüncü ay.
Bak herkes seni bekliyor.
Bak bitti. Hadi ikinciyi geçeceğim.
Evet Damla gidemiyor arkadaşlar. Korktu.
Ha, tamam.
İpi tut. Devam et.
Hadi yaparsın abla.
En zor yerdesin sanki ya. Daha birinci parkurun bitişine gelmedin ya.
Gidiyorum tabii.
Ha ne oldu? Korktuğun kadar var mıymış yani?
Arkadaşlar orada ben olsaydım Daha önce girerdim.
Hadi.
Baba.
Burada kayacaksın bak. Buraya takacaksın, öyle kayacaksın burada. Kendini salacaksın aşağıya. Evet, şimdi tak kızağı.
Sak kay.
Şimdi kızağı takıyorsun.
Kay. Sak. Kay. Sak.
Burası birinci parkurun bitişi.
Bak, bak abla.
Daha dört parkurun var.
Aa, abinin dediği şey o işte bak.
Evet.
Kayma şeyi.
Evet, tak şimdi kan şeyi tak.
Bu kayma şeyindesin.
Evet, kızağı tak. Kızağı takıyorsun. Evet, kancayı üstüne tak.
Biraz zor oldu.
Sal kendini aşağıya. Evet, hadi. Alçak, evet bak hiçbir şey yok. Devam et. Sanki yürüyormuş gibi gel. Evet, yürüyeceğim. Bitti bu kadar. Bura böyle. Seni ikinci parkur ve üçüncü parkurdan sonra göreceğim. Böyle havada asılı kal da. Evet. Devam, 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 devam. Bu bebek işiydi. Hadi. Bu bir şey değildi. Bebek işiydi.
Komik misin baba?
İkincide, üçüncüde ayaklarını yere değmesin. O zaman göreceğim ben seni. Hadi ikinci, üçüncüde görüşürüz. Evet. Şimdi ikinci parkura doğru ilerliyoruz. Damlacığım. Birçok kişiyi geride bıraktın. Senin takıldığın yerde onlar da takıldılar. Evet, devam et bakalım. Bu parkur daha zor. Biz sana artık yakından bakamayacağız. Uzaktan bakacağız.
Aslana geçti.
Tak. Damlacığım. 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 Tak.
Aslan.
Direkt buradan takıyorsun bak. Ha, tak. Evet, devam et. Bitti. Buradan devam ediyorsun. Çıkıyorsun. Tamamla. Kimseyi beklemene gerek yok. Fırla git artık. Biz sana aşağıdan bakacağız.
Hadi uç abla be. Aslan gibisin aslan.
Hadi göreyim seni. İkinci parkurdasın. İkinci parkur zor. Üç parkurun daha var Damlacığım.
Arkadaşlar dayanamayacağım.
Daha gerisini düşünemiyorum artık nasıl olacağını.
Baba.
Ve ben seni bırakıp gideceğim burada, tamam mı?
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Şimdi en hızlı olan ben gideceğim şimdi. Yetişeceğim ya.
Bak Ömer de heveslendi. Hadi yürü.
Baba.
Bir şey olmaz kızım. Düşsen de askıda kalacaksın zaten.
Baba bu ne?
Devam et. Askıda kalacaksın zaten.
Dur abla altına şöyle bakayım düşme.
Devam Damlacığım. Hadi devam ya. Oho hadi.
Yaparsın abla, yaparsın abla haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Baba ayaklarım titriyor. Komik.
Haydi abla şu an birinci sensin, ikinci de geliyor.
Hızlı göreyim seni.
Haydi abla, haydi abla, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ben ablamın yanına gideceğim valla. Daha kötü. Abla gel, ay baba gelsene. Buradan bakabilirsin.
Hadi Damlacığım devam devam devam.
Hadi baba gel.
Hadi. Ne yaptın? Arkadan dolanıyorsun galiba. Evet. Devam ediyorsun.
Konuşacak takatte değilim senin yüzünden.
<laughs> Tamam devam et hadi. Devam et.
Abla düşeceğim.
Süpersin, devam et.
Düşeceğim de tam altına.
Nasıl gidiyor?
Damla abla.
Birincisi.
Evet.
Kayak yapacaksın daha orada. Bak kaykay var.
Damla bu parkur daha zor. Devam et.
Damla abla yanında kaykay var orada.
Devam et, devam et.
Güleyim mi baba? Çok komiksin.
Devam et, devam et. Biz seni bırakıp gideceğiz zaten. Bizim işimiz var kızım.
Hayır.
Sen geri kalan üç parkurunu da tamamla ve gel, olur mu?
Frisbee.
Ne diyorsunuz çocuklar? <laughs> Evet, harbiden de frisbee gibiymiş oğlum. Evet çocuklar, siz binemediniz. Boyunuz kurtarmıyor çünkü. İki parkur dedi. O yüzden gerek yok sizin binmenize. Evet Damlacığım.
Bırakıp gitmeyelim.
Damla. Şurada seni terk edeceğim. Bu parkuru merak ediyorum nasıl yapacağını. Göreceğiz bakalım. Devam et. Ayağa niye kalkamıyorsun kızım? Düşecek, düşeceksin diye mi korkuyorsun? Hadi.
Önce git sonra ben.
Hadi devam. Devam.
Sen önce git istersen.
Devam.
Ben seni
Devam. Nasılsın şu anda? İyi misin?
Kötüyüm.
Allah Allah ya.
Güzel. Damla abla sen
Hadi gö.
Dedi.
kaykay yap.
Hadi göreyim seni. Hadi göreyim seni.
Of.
Öbür taraftan yürüyeceksin ama biliyorsun değil mi?
Utku şuraya bak.
Kendini öbür tarafa al şimdi.
Abla da orada yüzde yüz yapalım.
Kendini öbür tarafa al.
Hadi abla sana frisbee al.
Eğil, devam et. Evet, hadi görüyorum seni. Bakıyorum hadi.
Bu uçarak.
Ateşim çıktı.
Hadi.
Ateşin çıkacak. Daha çok çıkacak.
Avatar'daki gibi hadi görüyorum seni diyorum bak ben de.
Ne?
Hadi devam gel.
İster şu küçüklerden git, ister büyük.
Terk edeceğim seni.
Burada yandı.
Hadi.
Abi ben nerede ilerliyorum?
Evet hadi. Evet hadi. Hadi hadi. Aşağı aşağı basıyorsun. Çelik halata basıyorsun Damlacığım. Çelik halata basıyorsun. Evet, çelik halata basıyorsun. Evet. Aynen. Ayakta yürüyorsun ama tabii ki. Oturmuyorsun hadi. Çelik halata gel. Aynen öyle. Aynen öyle. İpten de tutun.
Haydi abla birincisin bak.
Evet. Hadi göreyim seni hadi.
Arkanda.
Seni terk edeceğim Damla. Son bir dakikan kaldı. Bir dakika sonra terk ediyorum seni. Kaderinle baş başa bırakıyorum. Evet devam et. <laughs> Devam et. <laughs> Devam et.
Arkadaşlar hala birinci kişiyi yapıyor. Birinci kişi derken birinci.
Kancanı kızağa bağlamayı unutma kayarken, tamam mı? Dikkat et. Biz kaçacağız şimdi, gidiyoruz. Seni bu parkurda terk ediyorum Damlacığım.
Hayır.
Evet gidiyorum.
Babamsın, yapmazsın.
Gidiyorum. Terk edeceğim seni. Yeter. Çok yoruldum Damlacığım. Gidiyorum ben. Evet devam. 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 Ağacın arkasından dolan şimdi.
Küçük frisbee buldum hemen. Aynen.
Bunlar da burada oynuyorlar arkadaşlar. Ağacın arkasından dolan.
Aa, küçük frisbee. Bir tanesini.
Hadi göreyim seni. <laughs> Ne oldu? Çok çok istiyordun hadi. <laughs> Evet. Evet. Hadi artık. Yoruldun mu? Evet, ağacın arkasından dolan. Burayı çok merak ediyorum ne yapacağını hadi.
Baba ya.
Hadi burayı merak ediyorum. Düşmezsin, kanca takılı hadi. Hadi Damlacığım burayı merak ediyorum hadi. <laughs> Hadi.
Herkes beni...
Hadi. Ben de merak ediyorum ne yapacağını. Güzel bir parkur hoşuma gitti benim. Daha ikinci parkurdasın biliyorsun değil mi? Gittikçe zorlaşacak. Ve seni terk ediyorum. Son parkurunda terk ediyorum seni.
Baba hayır.
Evet. Bitişinde terk edeceğim seni.
Burası kolay.
Tamam, bunu merak ediyordum. Hadi devam et.
Evet abi, çevir karabineyi.
Hadi.
Çevir, evet, o şekilde geçeceksin oradan. Evet.
Hadi. Uygar nasıl, ablan yapabiliyor mu? Ömer ne diyorsun?
Bence eh.
Sağ taraftan. Sağ taraftan.
Eh hadi bakalım göreceğiz.
Ama
Evet hadi bakalım. Damla bir güle güle de.
Hayır.
Biz kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Biz Damla'yı terk ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.